Homeopati biz eşimin e, rahatsızlıkları üzerine Ezgi Hanım'la tanışıp almaya başladık. Çok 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 faydasını gördük. Şöyle eşimin bağırsak florasında bozukluk vardı. Ruhsal olarak e, ara ara strese çok meyilliydik. Homeopati e, ruhsal olarak da vücut olarak da beslenme düzeniyle birlikte öncelikle eşime, sonrasında bana çok faydası oldu. Ben tiroidim e, dolayısıyla ruhsal anlamda da gerginlik hissediyordum. Bütün olarak kendimi iyi hissetmiyordum ama homeopati sonrasında Ezgi Hanım'la birlikte bu süreci gayet güzel ilerletip kendimi çok e, daha zinde ve iyi hissediyorum.
İyi ki tanımışız Ezgi Hanım'ı.
Evet.
Yani her zaman şunu söylüyorum. E, diyorum keşke bizim Bulut ailesi soy ismi olarak Bulut ailesinden bütün fertleri getirsek, tanıştırsak, işte beslenmeyle alakalı bilinçlensek, işte eşim tarafından özel ailesini getirsek, Ezgi hocamızın altı gün mesaisi varsa altı gününü biz kapatsak <laughs> şeklinde ifadelerimiz oluyor kendi aramızda. İyi ki tanımışız. Ee, gerçekten çok e, keyif aldığımız bir süreç oldu. Hem kendimizi tanıdık e, hem de e, sizleri tanıdık bu vesileyle.
Evet. Aile olarak çok çok katkısını gördük.
E, bilinçlendik. Evet, evet, evet. Bilinçlendik sizlerin vesilesiyle.
Ailemize çok güzel katkısını gördük.
E, çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok teşekkür ederiz. İyi ki tanıdık sizleri.
Evet.